Değerli işçi emekçi kardeşlerim, bildiğiniz gibi yaklaşık 2 yıla yakın sizler için WhatsApp grupları oluşturduk. Facebook sayfası kurduk. Yaklaşık 14.000 kişilik Facebook sayfasıyla ve 4 tane kurduğumuz WhatsApp gruplarıyla 5100 kişilik bir aileyle sizleri 2 yıla yakındır bilgilendiriyoruz. Bu bilgilendirmeyi yaparken hiçbir çıkar ve menfaat gözetmeksizin zaten sizler de görmüş oldunuz. Geçen attığım bir yazıyla biraz sitemli, biraz da duygusal olarak verdiğimiz emeğin ve işçiye verdiğimiz değerinin karşılığını göremediğimizi, insanların sadece bizi bilgi olarak gördüklerini, yani kimisi bilgiyi bizden arıyor ama dışarıda bizi eleştiriyor, bize dışarıda iftira atıyor. Veya grubumuzda duruyor ama bize hiçbir ne manevi ne de sözlü bir destek sağlamıyor. Bazı çağrılar yaptık. Tabii bu çağrıları da sonlandırdım. Artık kim ne isterse onu yapacak. Biz de gruplarımızı kapatmaya ve artık bu sendikacılığa son noktayı koyma bir düşüncesi hasıl oldu bizde. Bu düşünceyi de siz değerli arkadaşların takdirine bırakıyorum. Fakat yani şu anda düşünme aşamasındayım. Ve bu kararı net olarak verene kadar da sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Zaten devam etme kararı alırsam bilgilendirmem de devam edecek. Ama bırakma kararı alırsam tabii ki grupları da kapatacağım ve hepinizle helallaşacağım. Artık kendi hayatıma, özel hayatıma dönmüş olacağım. Çünkü görüyorum ki hak edenler değil, bazı oyunlar oynayan, bazı işin kurnazlığını yapan, işi öğrenmeden işin illegal yollarını öğrenen, yalanı iyi beceren, işçiyi, arkadaşını iyi kandıranlar sizler tarafından, hepinizi aynı kefeye koymuyorum. Tabi destek verenleri, değer verenleri tenzih ederim. Maalesef yalan konuşanlar, işçiyi kandıranlar değer görüyor. Onlar alkışlanıyor. Bu da beni üzüyor. Yani hala bir yanlışa bir tepki yok. Bir tepkisizlik var. Neyse, bunlara fazla girmeyelim. Bunları hepiniz biliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi en son yatan maaşla beraber Herkes %27 vergi dilimine girdi. Bundan sonra yıl sonuna kadar, 2024'ün yıl sonuna kadar %27 vergi dilimi devam edecek. Bundan dolayı da tabii maaşlar düşmüş olacak. Maaşlar küçük şehir 30 binin altına, büyük şehir 30 bin, 31 bin. Onları da hepsini hesapladım. Gruplarımıza hepsini atacağım. 16 gün çalışan, 12 gün çalışan, iklimlendirmek, hepsini ayrı ayrı sizler için bir emek verdik. Göz nuru döktük. Hepsini ayrı ayrı hesaplayarak ufak tablolar haline getirdim. Bunları da gruplarımızda sizlere hizmetine sunacağım. Değerli arkadaşlar, en çok sorulan soruların bir tanesi TEDİ'ye bayramdan önce yatacak mı? Değerli arkadaşlar, bundan sonra yıl sonuna kadar iki tane TEDİ'yemiz var ödenmesi gereken. Bir tane de ikramiyemiz var. İki tane 13 günlük TEDİ'ye var. Bir de 30 günlük ikramiye var. 30 günlük ikramiyenin ödenme tarihi 14 Eylül'dür. Yani 14 Eylül'de 30 günlük ikramiye ödenecek. 13 günlük tediye ikramiyenin henüz resmi olarak biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle resmi gazetede açıklanıyor. Şu ana kadar ödenmesiyle ilgili bir açıklama gelmedi. Daha önceki yıllarımıza ve tecrübelerimize dayanarak bayramdan önce ödeneceğini tahmin ediyorum. Bakın, tahmin ediyorum. Yani ödenmesi yüksek muhtemeldir. Eğer bayramdan önce ödenirse bunun da şu anda %27 vergi dilimine göre 8806 TL'dir. İşte herkes bayramdan önce ödenmesini istiyor ama eğer 1 Temmuz'dan sonra ödenirse, biliyorsunuz 1 Temmuz'dan sonra maaşlara tahminen, tabi bu da tahminen çünkü 2 aylık enflasyon zamı da daha açıklanmadı. %24-25 gibi bir zam bekliyoruz. Yani 24-25 gibi bir zam olursa ve bu 13 günlük tediye 1 Temmuz'dan sonra ödenirse %24 ile 10.920 lira olur. Yani %25 ile de 11.080 TL olur. Yani 11.080 TL olur. Yani burada 2100 lira gibi bir kayıp söz konusu olur. Tabii herkes istiyor ki Kurban Bayramı öncesinde cebine bir para daha girsin. Ama kaybını düşünemiyor. Yani 1 Temmuz'dan sonra ödenirse bu parayı 2100 TL fazla almış olacak. Bunu da sizin takdirinize bırakıyorum. Ama yüksek muhtemeldir ki bayramdan önce ödenecek ve bayramdan önce de ödenirse şu anki %27 vergi dilimine göre bu para 8806 TL'dir. Arkadaşlar burada bir gelir vergisi istisnası işte uygulandı, uygulanacak. Ya bunu karıştırmak istemiyorum. Zaten bayram bu para ödenirse ne zaman ödenir?
Arife günü 15 Haziran Cumartesi olduğuna göre 13-14 gibi ödenir. Ayın 13-14'ü gibi ödenir. Burada gelir vergisi istisnası 13 günlük tediye uygulanırsa bu sefer maaştan kesilecek. Yani burada bir kar zarar söz konusu değildir. Sonuçta sizin cebinize girecek para aynıdır. Ve 13 günlük tediyenin de %27 vergi dilimine göre eğer bayramdan önce ödenirse, yani 1 Temmuz'dan önce ödenirse 8806 TL'dir. 1 Temmuz'dan sonra ödenirse bu para yükselecek ve yaklaşık 2000'in üstünde 2100 TL gibi ortalama tahmin olarak bir zam gelmiş olacaktır. Diğer 13 günlük tediye ikramiyesi de yine tahminlerimize ve geçmiş yıllara göre bakarsak o da her zaman aralığın son haftası, son günü ödenmiştir. Yani birinci, ikinci altayın üçüncü tediyesi bayramdan önce ve dördüncü son tediye de Aralık'ta, yani 12. ayın son günlerinde ödenmesini bekliyoruz, tahmin ediyoruz. Ama 30 günlük ikram